Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz paraf yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Bir fabrikanın deposundaki koliler bantlar üzerinde hareket ederek koli ayırma makinesi yardımıyla genişliklerine göre farklı kutulara düşmektedir. Aşağıda bu makineye konulacak olan 8 kolinin genişlikleri gösterilmiştir. Bu mat üzerinde kolilerin tamamı aşağıda gösterilen makinede ok yönünde hareket ederek A, B veya C kutularına düşmektedir. A kutusuna genişliği 15 santim ve 15 santimden az olan koliler, B kutusuna genişliği 16 santim ve 16 santimden az olan koliler, C kutusuna ise A ve B kutularına düşmeyen koliler düşmektedir. Buna göre A kutusunda 2 adet koli olduğuna göre olduğu anda, bak soruyu dikkatli okuyalım. A kutusunda 2 adet koli olduğu anda B kutusunda kaç adet koli bulunmaktadır? Şimdi birinci kolimizi gönderelim. Birinci koliyi gönderdik. Nasıl gönderdik? Kökün içine almamız lazım. Kökün içine alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Dışarıdaki 8'i 2 defa çarpıyoruz. 8, 8, 3. 8 kere 8 64. 64 ile de 3'ü çarpalım. 3 kere 4 12, 192. 192 kök 192 hangi değerler arasındadır? Kök 196 ile kök 169 yani 13 ile 14 arasındadır. 13 ile 14 arasında olduğu için A kutusuna girer. Çünkü 15 ve 15'ten küçük olduğu için birinci kolimiz A kutusuna girer. Yazalım, birinci kolimiz A kutusuna. Gelelim ikinci koliye. Yine aynı şekilde kökün içine alacağım. 4, 4, 17. 4 kere 4, 16. 16 ile 17'yi çarpalım. 7 kere 6 42, elde var 4. 7 kere 1 7, 4 de elde 11, 16. Toplayalım. 2, 7, 2. 272. Şimdi bu 225 ve düşükleri, bu 16 kere 16 256 ve düşükleri. Gördüğünüz üzere bu kök 272. Kök 272 hangi koliye girer arkadaşlar? C kutusuna girer. C kutusuna gider bu kolimiz. Gelelim üçüncü kolimize bakalım. Aynı şekilde 2, 2, 61. 2 kere 2 4. 4 ile 61'i çarpalım. 4, 224. Pardon. 6 kere 4 24. 244. 244 olan hangi koliye girer arkadaşlar? 225'i geçer. 256 yani B kutusuna girer. Bu B kutusu. Dördüncü kolimize bakalım. 5 kere 5 25. 25 ile de 10'u çarptık mı 250 eder. 250 olan hangi koliye geçer? 225'i geçer. 256 olan yani bu da B kutusuna gider.
Gelelim 5. kolimize. 8, 8, 5, 64 çarpı 5, 5 kere 4 20, 6 kere 5 30, 2 de var 320. 320, 225'i geçti, 256'yı geçti. O yüzden C kutusuna geçer arkadaşlar. Gelelim 6. kolimize. 2, 2, 15, 4 çarpı 15, 5 kere 4 20, 4 kere 1 4, 60 yani. Kök 60. Kök 60 hangisine gider? A kutusuna gider. Bize soruda ne demişti? A kutusunda 2 adet koli olduğu anda, evet oldu, 2 tane oldu. B kutusunda kaç adet koli bulunmaktadır? B kutusunda kaç tane var arkadaşlar? 1, 2. 2 tane olduğu için cevabım B'dir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.